Merhaba, ben Cihan Kutlu, yedi sınıfından katılıyorum. Ee, Bugün sizlerle üçgen verilmeyen açısı nasıl bulunur onu öğreteceğim. Ee, üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen derece ediyor. Ee, örnek olarak e, burada D açısı e, D açısını kırk beş derece olarak vermiş. E açısını seksen beş derece olarak vermiş. F açısını bize soruyor. Ee, ilk önce üçgenin iç açılarının toplamı olan yüz seksen dereceyi yazıyoruz. Ee, ondan sonra verilen açıları yerine yazıyoruz. D açısı kırk beş derece, E açısı seksen beş derece, F açısı bilinmiyor. Bunlar eşittir iç açıları toplamı yüz seksen derece. Ondan sonra seksen beş derece kırk beş dereceyi topluyoruz. yüz otuz derece çıkıyor. yüz otuzu da yüz seksenden çıkarıyoruz. elli derece buluyoruz F açısını. Püf noktası, üçgenin verilmeyen açısını bulmak için verilen açılar toplanır. Üçgenin iç açıları toplamından yüz seksen derece çıkarılır.